Değerli izleyiciler, şu anda ESHAB-I KEHF Külliyemizin hemen alt tarafındaki yerleşim yerlerinden bir tanesindeyiz. Burada bugün belgesel çekimleri başlıyor ve çekimler için hazırlıklar var. Türkiye Tanıtım Platformu TUTAP ve Afşin Belediyesi'nin çalışmalarıyla birlikte bu belgesel çekimleri olacak. Şimdi hemen karşıda görüyorsunuz ESHAB-I KEHF Külliyesi. Bu şu anda içerisinde bulunduğumuz alanda da hazırlık çalışmaları var. Burada inşallah bir çadır kurulacak ve bütün belgesel çekimlerinin hazırlıkları ve belgeselin tamamen montajı, kesimi falan hepsi bu bölgede yapılacak. Hemen şöyle dönelim. Burada yönetmenimiz var, görüntü yönetmenimiz var. Çadırı kuracakları ve çalışmayı yapacakları alanı keşfetmeye çalışıyorlar. Burada da aynı zamanda bir yandan malzemeler geldi ve bu malzemeler bu alana indirilmiş oldu. Afşin Belediyesi ve TUTAP İşbirliği'nde inşallah Afşin'de bulunan ESHAB-I KEHF Külliyesi'nin profesyonel bir belgesel çekimi olacak. 25 dakika sürecek bu belgesel ve inşallah pazartesi günü başlayacak çekimlerde 30 kişilik ekip görev almış olacak. Tabii belgesel çekimlerinin en önemli kısmı da yedilerin olduğu kısım olacak ki köpeğimizle birlikte yediler bu belgeselde görev almış olacaklar. TUTAP ve Afşin Belediyesi'nin ortaklaşa yaptığı bu belgesel çalışması için pazartesi inşallah çekimler başlayacak.